Fire Gaming TR'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Arkadaşlar size bir oyun tanıtımı yapacağım bugün. Bağımlılık yapan oyunlardan biri arkadaşlar. Adı Jelly Jump arkadaşlar. Açalım oyunumuzu. Arkadaşlar ilk önce benim bir sorun, yani bir şey söylemem lazım. Şu an arkadaşlar biliyor musunuz bilmiyor musunuz bilmiyorum ama ben şu anda köydeyim. Bilmiyorsunuz herhalde. Uzun sohbette söyledim mi? Yok, söylemedim herhalde. Şu anda köydeyim arkadaşlar. Video gelmiyor. İnternetim, mobil verimler. Mobil verimden de işte 3 gün önce atmış arkadaşlar videoyu. Arkadaşlar yapacak bir şey yok yani. Köyde şimdi şu an oyunda başladı bu arada. Hemen size bakalım. Arkadaşlar köydeyim şu anda, video çekemiyorum. Ama yani şimdi bir boş andayım. Bir video çekemiyorum. Boş an demiyorum ki, köyde falan çalışmıyorum yani. Öyle anlamayın. Sadece akrabalarımız var köyde. Onun için geliyoruz. Yeni rekor yaptık. <laughs> Bu arada parçalandık. Arkadaşlar oyun Ketçap'ın oyunu. Aslında çok zevkli bir oyun da bayağı bir bağımlılık yapıyor. Geçelim. Kırmızı top. Hadi 11 yapacağım. Bırakın beni gideyim. Arkadaşlar bu videonun attığımda şey soracağım. Köyde vlog videosu atayım mı? Nasıl köyde vlog videosu derken daha tepeye çıkayım. Orada video çekeyim bir dakika. Öyle dağa çıkıp böyle bir vlog videosu çeksem mi? Arkadaşlar. Ah neyse. Arkadaşlar şu anda benim durum bayağı kötü. Nasıl kötü derken yani video çekemiyorum. İşte halsizim, video için hiç halim yok. Ama mecburiyetten çekeceğim. Çekiyorum. Neyse arkadaşlar. Oyun böyleydi. Kısa bir video oldu. Son kez oynayalım. Kısa bir video oldu. İnşallah beğenirsiniz. Köyde vlog videosu çekeyim mi? Onu soracağım. İşte yazalım alta. Neyse arkadaşlar, iyi günler, beğeniler arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Eğer abone olup like atarsanız ben de daha çok mutlu olacağım. Bay bay.